Şimdi konuşmama başlamadan önce şunu söyleyeyim. Hak verilmez, alınır. Haklıysan mücadele edeceksin. Bir ülkede yasalar varsa hakkını alırsın. Ama sen mücadeleden yılmayacaksın. Hukuk herkese lazım. Buradaki olaya gelince bu firma geldi, hiç kimseye sormadan, ÇED raporu almadan, çevre etkinlik raporu almadan, çevredeki insanları bilgilendirmeden, onları aydınlatmadan geldi buraya paldır güldür kuyu çakmaya başladı. Kuyularını çaktı. Hiç kimseye sormadı bile. Bu yetmiyormuş gibi o çıkardığı sıcak suyu dereden, köyün içerisinden, orta yerden geçen dereye saldı. İnsanlar nefes alamaz hale geldi. Hayvanlar bağırışmaya başladı. İnsanlar sokağa döküldü. Çaresiz kaldık. Buhar, nefes alamaz duruma düştük. Aklımıza hukuksal mücadele geldi. Sular köyün orta yerinden akmaya başladığında bütün köylü sokağa döküldü. Hayvanlarımız bağırışmaya başladı. İnsanlarımız nefes almakta zorluk çekti. Ne yaparız diye düşündük. Önce Çevre İl Müdürlüğü'nü aradık. Büyükşehir Belediyesi'nin Çevre Müdürlüğü'nü aradık. Jandarmaya müracaat ettik. Dedik ki kardeşim biz nefes alamıyoruz. Bu suyu buradan nasıl akıtılır diye suç duyurusunda bulunduk. O gece Çevre İl Müdürlüğü'nden jandarma geldi. Çevre İl Müdürlüğü'nden geldi. Büyükşehir Belediyesi'nden geldi. Tutanaklar tuttular. Bırakıp gittiler. Gene su. Gece biz Nöbetçi Cumhuriyet Savcılığına başvurduk. Müracaat ettik. Nöbetçi Cumhuriyet Savcısı jandarmaya gerekli talimatı vererek geçici olarak kuyuların kapatılmasını sağladı. Biz bununla yetinmedik. Ertesi gün kalktık. Savcılığa resmen kamu davası açması için, bizim adımıza kamu davası açması için dilekçeyle müracaat ettik. Köyden birçok kişinin imzasını alıp gittik, savcıya dilekçemizi verdik. Savcı Bey'le sözlü de konuştuk. Savcı Bey bizim bu şeyimizi iyi karşıladı ve kamu davası açtı. Kamu davası yürürken, yani bir yana kamu davası yürürken biz bu işlemlerin tamamen yürütmenin durdurulması için dava açmayı düşündük. Araştırdık, evet, didindik. Çeşitli kurumlardan belgeler almamız lazımdı. Devlet Su İşleri'ne gittim.
Devlet suçlarına gittim. Dedim ki bu dere yataklarını köyün içerisinde kullanıyorlar. Nasıl kullanmalarını engellemesi için oraya müracaat ettim. Çevre İl Müdürlüğü'ne tekrar müracaat ettim. Valiliğe dilekçeyle müracaat ettik. Bunlar bu oradan aldığımız cevapların tümünü toparladık ve mahkemeye müracaat etmeye karar aldık. Fakat bizden hukuk maalesef bilirkişi parası diye bir para istedi. O günün parasıyla 4-5 bin lira para. Bu para köy fakir yok. İnsanlar 10'ar lira, 20'şer lira aralarında para toplayarak bu parayı topladık ve hukuksal mücadelemizi yürütmenin durdurması için tekrar dava açtık. Avukatla gittik, konuştuk, tekrar dava açtık. Hiç davanın peşini bırakmadık. Ama bu arada gene onlar bir sürü entrika çevirdi. Gene onlar durmuyor. Bu suyu bu defa borularla bahçeler, incir bahçelerinin içerisinden kişilerin rızası olmadan köyün kenarından geçen akarsuya verme teşebbüsünde bulundular. İçme suyunun sıfırından geçiyordu o zehirli kimyasal atıklar. Bunu da gittik jandarmaya, ben bizzat dilekçeyle müracaat ettik. Dedik ki bizim içme suyumuz zehirleniyor. Nehir zehirleniyor. Akarsularımız, balıklar, hayvanlar ölüyor dedik. Bu defa o bahçe sahipleri de kendilerinin rızası olmadan boru döşendiğini ile ilgili suç duyurusunda bulundu. Boruları toplattırdık. Bunlar bununla da kalmadı. Bu defa gittiler köyün orta yerinden geçen daha önce açık şekilde saldıkları suyu valilikten, kültür müdürlüğü, birinci derecede burası sit sahası. Kültür müdürlüğünden, valilikten, devlet su işlerinden izin aldık diye demir borularla bu defa gene tekrar suyu antik kentin göbeğinin sıfırındaki Gümüşçayı'na gene vermeye başladılar. Tekrar valiliğe gittik. Valiliğe dilekçe verdik. Çevre İl Müdürlüğü'ne tekrar dilekçe dedik ki oradaki dilekçemizde Türk Ceza Yasası'nın iyi bilmiyorsam yanılmış olabilirim, 168. maddesi, Anayasanın da 56. maddesine göre kamu görevlileri, hele valilik bana temiz çevre, temiz hava sunmak mecburiyetinde, yasa öyle diyor. Bunlar zararlı olduğunu bile bile bunların engellenmesini tekrar valiliğe dilekçe verdik. Bu defa valilik dedik ki orada eğer bu engellenmese köyde yaşayan tüm insanlar tek tek dava açacağız dedik. Bu olaylardan sonra tekrar valilik o boruları toplattırdı. Tekrar toplattırdı. 3 kere Akışkanı engelledik. Sonra iş yargıda devam etti. Yargı da bizim için orada öyle bir tesisin kurulamayacağı kararı verdi ve kuyular açılmamak üzere kapatıldı. Buradaki asıl hedef şu. Bunlar hiç çevreye saygılı değiller. Yasalara saygılı değiller. İstedikleri gibi hareket etmeyi kendilerinde bir güç olarak görüyorlar. Oysa ülkemizde hukuk var. Hukuka güveneceğiz, mücadele vereceğiz. Geri durmayacağız. Geri durursak, başta dediğim gibi hak verilmez, alınır. Mücadelemizi yürüttük ve Denizli'den buraya kadar yüzlerce kurulan jeotermal santrallerde, kuyularda ilk kuyuları kapattıran bizler olduk. Hukuk mücadelesini veren de bizim köyümüz oldu. Şimdi bunun zararlarını anlatmakla bitmez. Biz doğayı ve çevremizi bu şekilde korumuş olduk.
Tamam, şeyi bir anlatalım. Mesela şunu söyleyin. Ya şurayı görüyorsunuz. Bir incir bahçesi burası.
Bak. Bakın.
Getirip bunun ortasına bu kuyu yapmak istiyorlar.
Tamam söyleyeyim.
Bunu söyleyin.
Bakın şimdi. Dünyanın harikası. Burası birinci derece sit sahası.
Hangi antik kent var burada?
Burada Magnezya antik kenti var.
Tekrar başla. Burası işte en baştan başlayalım ya şeyden.
Bak.
Burası birinci derece sit alanı. Oradan başlayalım.
Burası
Magnezya'yı da söyleyelim.
birinci derece sit sahası. Magnezya antik kentinden dolayı. Magnezya antik kentini irdelersek Efes'ten 200 yıl önce kurulmuş bir medeniyet. Evet. Bu Magnezya antik kentinin dışında burası Türkiye'nin göz bebeği incir ve zeytinin ana mekanı, yurdu. Şöyle baktığımızda yemyeşil incir bahçeleri. Binlerce dönüm. Binlerce dönüm. Bu incirin getirdiği parayla bunun getirdiği parayı hesap eden var mı? O bahçelerden binlerce kişi nemalanıyor. İncir satıyor, incir topluyor. Ama bu sistemden kim faydalanıyor? Hoyratça yaparak kim faydalanacak? Bir tek kişi faydalanacak. Vicdanına eğer insansak şu doğayı bu şekilde kirletemeyiz. Biz şunu söyleyeyim. Jeotermale karşı falan değil ama jeotermal eğer enerjisine ihtiyaç varsa bunu yasalara, yönetmeliklere, kanunlara Ne diyorsa onu yaparak yapsınlar. Beni öldürerek yapmasınlar. Bakın ben daha bir şey daha söyleyeyim size. Şimdi onlar buradaki incir bahçelerini öldürdü. Zeytinleri öldürdü. Beni hasta yaptı. Beni hasta yaptı. Toprağı hasta yaptı. Niçin yaptı? Jeotermal enerjisi. Benim alternatifim var mı? Bir daha incir ağaçlarını yapabilir miyiz? Zeytin ağaçlarını yapabilir, insanı yaratabilir miyiz? Ama ben vatandaş olarak bile enerjiyi daha temiz birçok yerlerden elde ederim. Güneşten elde ederim. Rüzgardan elde ederim. Sudan elde ederim. Neden bu? Neden bilerek bizi zehirletiyorlar? Şu Allah aşkına şu bir çekin de şuradan şu incir vadisini çekin. Türkiye'nin göz bebeği burası. Maalesef böyle. Biz şunu söyleyeyim ben bu jeotermal çevresinde jeotermal kuyusu olan insanlara, vatandaşlarımıza. Senin yaşam hakkını alıyorlar. Baştan da söyledim. Bu şekilde yaparak bizim yaşam hakkımızı alıyorlar. Benim yaşam hakkımı onun almaya hakkı var mı? Tekrar söylüyorum. Yasaların, yönetmenlerin, tüzüklerin ne diyorsa onu yapsınlar. Kurallara uysunlar. Bu kuralsızlık niye? O zaman herkes kuralsız şekilde yatırım yaparsa ne olur ülkenin hali? İşte görüyoruz. Akarsuları, nehirleri, çayları, dereleri, doğamızı. Mahvettiler, mahv. Gelsinler de şu 2000 kusur yıllık Magnezya antik kentini insanlar o devirde sıcak suyla ısıtıyorlarmış. Modern tuvaletleri var şehirlerini. Bir görsünler. Bir de şimdiki rezilliği görsünler. Bir antik kentin sıfırına sıcak su, o buhar, o kimyasal oradan geçen gümüş çayına bak. Çayın adı da gümüş çay. Gümüş madenlerden dolayı Romalıların çalıştı. Oraya su salınır mı? Oradaki binlerce canlıyı yok etti gittiler. Yok, yok. Öldürdüler. Durum bu.
Hocam bir de sizden bir şey rica edeceğim. Siz burada mesela bu şeyi başarmışsınız. Bir örgütlü mücadeleyle başarmışsınız ama Aydın'da hala kuyu açmaya çalışıyorlar. Bir yerlerde açmaya çalışıyorlar. Siz daha iyi biliyorsunuz. Yani en azından bir mesaj vermek için, çevremizi ve doğamızı korumak için herkesin, köylülerin, kentlilerin bir arada mücadele etmesi gerektiğine dair bir şeyler söylerseniz.
Bak baştan söyledim. Bir elin nesi, iki elin sesi. Baştan söyledim bakın. Korkmanın bir ecele faydası yok. Neden korkuyorsun ki? Yok olan sensin. Senin yaşamın gidiyor. Senin arazilerin gidiyor. Eğer bu ülkede yaşıyorsak bize bu ülkeyi Cumhuriyeti kuracak insanlar vermiş. Yörük Aliler, Çerkez Ethemler, Demirci Mehmet Efe'ler, annelerimiz babalarımız kan akıtmış. Kanarak almışız biz toprakları. Tekrar söylüyorum. Örgütlü mücadele edecekler.
Herkes de hakkını, hukukunu bilecek, öyle davranacaklar. Bu sonra bir şey daha söyleyeyim. Bunun siyasi bir yönü de yok. Ali Veli de ayırmıyor. Bu senin bahçeni de yok ediyor, benim bahçemi de yok ediyor. Senin canını da yok ediyor, benim canımı da yok ediyor. Ayırmıyor tekinleri gideyim öldüreyim diye doğaya salınan kimyasallar. Sera gazı oluşturuyor, sonra doğaya dönüyor. Ne oluyor? Aydın'da yaşayan insanlar hiç o kokuyu çekmiyor mu? Çekiyor. Çekiyor. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Zannediyor ki insanlar hemen birdenbire öleceğiz. Yok, hayır. Hayır, öyle bir şey yok. Ama sonuçta bu zararlı. Baştan söylüyorum. Bakın, şimdi geçen gün de söyledim. Bir araba 0 kilometre arabanın egzozundan çıkan gazı ölçtürüyorsun da tabiata zarar veriyor diyor. Şu jeotermal santrallerin gökyüzüne saldığı buharları ölçtürüp de bunun içinde ne var ne yok diye niye bir rapor yayınlanmıyor bu ülkeyi yönetenler, belediye başkanları? Niye yapmıyorlar? Hiç mi zararsız onlar? Neden yapmıyor? Benim 0 kilometre arabamı diyorsun ki trafiğe çıkamazsın. Git. Egzozun temiz mi değil mi? Bir de ona desinler kardeşim sen bu şekilde gökyüzünü, doğayı ölç. Ölç, içindekilerini insanlara anlat. Eğer faydalıysa bize söyle, biz de o havayı bol bol çekelim. Benim diyeceğim bu.